Aa, <laughs> çok acayip. Ben sana hesap mı vereceğim canım? Hayırdır gerçekten?
Yani hesap vermeyeceksin elbet ama madem işe gelip gidecektin niye Akif'i başımıza bela ettin onu anlamadım.
Bela mı etmişim? Niyeymiş?
E, saçma sapan şeyler yapıyor, işime gücüme karışıp duruyor ondan.
Vallahi biz böyle karar verdik, böyle devam edeceğiz. Ama eğer beğenmiyorsan gerçekten ayrılabilirsin, kapı orada. Bana uymuyor, beğenmiyorum dersin, istifa dilekçeni verirsin, gidersin.
Hayır yani Akif'i tanımasam, onu işe geri aldığına pişman olmayacağını bilsem susacağım da susamıyorum işte.
Niye pişman olacakmışım? Susma, söyle.
Nebahat, sen Akif'in ciğerini bilirsin artık. O herkesi yarı yolda bırakan bir insan. Seni de bırakacak, yine üzecek seni biliyorsun.
Ay, ay. Gerçekten sıkıldım. Yani seni terk edip bana geri döndü diye hala canımı sıkmaya çalışıyorsun. Ama artık unut. Akif senin gibilerden hoşlanmıyor. Akif sıcakkanlı, işveli, cilveli, canlı kadınlardan hoşlanıyor.
Benim gibiler derken? Ne yani ben işveli, cilveli, sıcakkanlı bir kadın değil miyim?
<laughs> Değilsin tabii. Ya adam dip prizden çıkıp yanıma geldi de şöyle bir kemikleri ısındı. <laughs> Hani düğününüzde patlatmıştım ya ben. Ne demişti senin için? Buzdolabı gibi kadın demişti. E doğru, doğru tespit etmiş adam. O zamandan anlamış.
Peki, aynı Akif senin için neler söyledi bilmek ister misin?
Ne demiş? İsterim.
Söyleyeyim, söyleyeyim. Bak bakalım.
Yok aşkım yok. Bu Nebahat resmen yarım akıllı. Toplantıda anlattığım hiçbir şey anlamıyor ya.
Bir tane daha var.
Kara sevdam, ben zekaya aşık bir adamım. Sapyoseksüelim ben ya. Hayır o Nebahat'e ben o kadar yıl nasıl dayandım bilen yok yani. Tam boş küme kadın ya aman.
İstersen daha fazlası var, dinleyebilirsin.
İyi ki hayatıma girdin kara sevdam. Zeki kadınla sohbet etmeyeli o kadar çok olduydu ki. Tövbe estağfurullah, horlamayan bir kadınla uyumayalı da epey olduydu. O ne öyle arkadaş ya, Nebahat gündüz fıstık. Gece iş makinesi mübarek ya, gar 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 gar.
Ee, ne boşçum. Ne yapabilirim? Sen kaşındın. Ben de kaşımak durumunda kaldım.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.